Yani eski Türklerde olduğu gibi aslında Japonlarda da farklı dinlere karşı bir açıklık var. Dolayısıyla din değiştirme olayı da söz konusu. Dolayısıyla eski Türklerde de bu kavramlar önemliydi. Dolayısıyla İslam'ı seçtikten sonra da tabiattaki bu olayları kendince Anadolu İslamı dediğimiz şekilde yorumlandı.
Tabii. Tabii. Evet.
Yani onun içinde taştır, ağaçtır, sudur. Bizim için de hala değerlidir.
Bizde de işte mesela dağ kültürünü değil mi İslamiyet'le de birleştiriyoruz.
Evet.
Tabii ki dağlar zaten İslam'da çok mühim.
Yani gayet tabii, gayet tabii. Bizde de öyledir ama temel olarak bizdeki inanç aslında araştırmacılara göre gayet tabii ki hala yaşıyor. Asya'da, Yakutistan'da hala yaşıyor. Yani temel olarak buradan geldiği söyleniyor. Mesela ateş kültü.
Hı.
Enteresan Japonya'da. Meşhur Obon Festivali var. Obon Festivali. Orada Daimoni Yaki denen dağda, biliyorsunuzdur çok meşhur, Kyoto'da, evet. Bu atalar kültüyle ateş kültünün birleştirildiği bir festival deniyor ama aslında bir ritüel.
Ne yapıyorlar?
Şöyle bir şey bu. 13 Ağustos'la 16 Ağustos arasında inanca göre ruhlar yaşayanları görmeye geliyorlar. Böyle bir şeye inanıyorlar. Onun için ilk anlarda eğlenceler yapılıyor. Fakat 16 Ağustos'ta ise ruhlar geri gidiyorlar. Bu ateşler ruhları adeta teşhi etmek için, saygıyla göndermek için yakılan ateşler. Bu muazzam bir şey. Ve odunla yakılıyor. Japonya'da bu ateşler için odun taşımak bir gelenek. Muazzam bir şey. Bu en büyük dağ. Dai diyor bu Japonca kelime, geniş anlamı taşıyormuş. Mabedi hatırlayamayacağım şu anda. Bir Kyoto'da çok mabet var biliyorsunuz.
Evet.
O mabetlerden birinin üstünde bu dağ. Önce burada yakılıyor. Sonra onun hemen yanındaki 4 dağda birden yakılıyor.
Hı hı.
30 dakika sürüyor aşağı yukarı. Ve Şintoizme inananlar, Budizm'e inananlar, Hristiyanlığa inananlar, Müslümanlığa inananlar. Ya, muazzam bir şey. Yani insan, ben görmedim şahsen ama yani heyecanlanmamak mümkün değil. Siz gördünüz mü hocam bu festivali?
Ben de görmedim, evet.
Yani müthiş bir şey.
Bu arada Kyoto, hemen haber seyircisinin maalesef aklımızda sadece protokolle kalmış. Hani Kyoto protokolü de hani 1000 sene başkentlik yapmış. Çok köklü ve önemli bir şehirleri ve Dünya Mirası listesinde bildiğim kadarıyla.
Çok.
Şimdi şeyi de göstermek istiyorum. Bu da aslında bizim benzerliğimizin bir parçası diye düşünüyorum. Bir dakika, güzel bir şey gelmişti, onu da unutmadan Bayram Bey'e teşekkür ederim. Şöyle demiş, Japonlar der ki etiketiyle Bayram Erzincanlı. Pelin Hanım, Erzurum Dadaş köyüne gelen bir grup Japon turist bizim soyumuz bu köyden dediler ve çok samimiydiler. Ben böyle bir şeye şahitlik ettim. Sizinle de paylaşmak istiyorum diye. Demek ki öyle köklerini <laughs> buralarda böyle Erzurum'da arayanlar da var.
Evet, Alacahöyük'te bile kazı yapıyorlar. Arkeolojik kazılar Anadolu'da ciddi şekilde arkeolojik, hatta Orhun abidelerinde dahi arkeolojik çalışma yapıyorlar. Yani Türklerle akraba olmayı kabullenmiş durumdalar adeta.
Evet.
Yani seviyorlar Türkleri, hayret bir şey yani.
Peki.
Biz de onları seviyoruz.
Hayır, hayır hocam.
<laughs> Hayret etmemize gerek yok.
<laughs> Ay birden çok yanlış anlaşılabilecektim de
<laughs> Evet.
Ama öyle
<laughs>
anladım yani
demeyeyim, bakın.
Evet.
Bakın
karşılıklı bu
Dünyanın...
çok samimiyim.
sempati <laughs> Allah'ım kaynağı nedir?
Şeyde var.
Hayret ya, bizi seviyorlar. <laughs>
Pelin Hanım, bir Japon büyükelçisine sormuşlar. İnternette ben de gördüm. İşte birçok şey soruyorlar. Şöyle böyle filan diye. Sorulardan bir tanesi de diyor ki, yani siz Türkleri seviyorsunuz, Japonlar da Türkleri seviyor. Bunun sebebi nedir diyorlar. Ben çözemedim diyor.
Ha.
Yani o kadar da kolay çözülecek bir problem değil aslında.
Evet.
Haklısınız. Hani
Tuhaf bir şey yani, gerçekten öyle.
Tuhaf ama güzel değil mi?
Mesela kiraya verecek.
aslında olması gereken şey, normal olan şey.
<laughs> Hocam.
Çünkü özellikle dünyada hani Türk aleyhtarlığı tarih boyunca Avrupa'dan çıkmıştır.
<laughs> Ha.
Onun için Orta Çağ'dan beri Türk aleyhtarlığı bütün dünyayı sarmıştır.
Hocam Çinliler bizi seviyorlar mı? Japonlar gibi? Hayır.
İnşallah seviyorlardır
Bitti bu kadar yani.
<laughs> Yani şöyle, dünyadaki herhalde en pozitif gelişmiş toplumlar arasındaki pozitif algı Japonya'dadır, Türk algısı.
bilesin. Bak bu tweet de güzel.
Ama bununla birlikte dünyanın çoğu ülkesinde pozitif bir Türkiye algısı var. Yani
Vallahi ben o kadar yani şey yapamıyorum. Burada.
bizim hani çünkü şu anda 85'ten fazla merkezimiz var ve çoğu ülkede de sürekli Yunus Emre Enstitüsü açılması konusunda talepler geliyor. Bu oldukça güzel bir şey. Bunun temel sebebi önceki yıllarda ya da önceki işte 10 yıllar, 100 yıllar boyunca Avrupa'nın ürettiği Türk düşmanlığı. Yani Türklerin Balkanlardan öteye geçmemesi için yoğun bir şekilde karşı konması gerekiyor.
Ama çok karşında çok güçlü bir ordu var. Hani o zamanki değerlendirmeyle söylüyorum. Bir de yani Türk olmak, ben tekrar tekrar hani dünyaya gelebilme şansım olsaydı, yani böyle bir şey yok tabii, reenkarnasyona inanmıyoruz ama ben Türk olmak isterdim. Her şey, ben Türk olmayı büyük bir şans olarak görüyorum açıkçası.